Sigara dumanı odamda uçuşuyor. Güneşe doğru. Bir sabah parça parça uçuşuyor. Eşsiz dalgalar misali. Düşünmüyor değilim seni. Ara ara aklıma doluyorsun. Hani ayırmıştı tramvaydaki o durak bizi. İşte onun acısını çekiyorum. Ara ara. Artık binmem tramvaya. Zira seni getirmeyecek bana. Seni mi, kendimi mi kaybettim o durakta? Gölgemle kavga ediyorum. Her gün, her gece. Gölgeler bana değil, karanlığa yeniliyor. Geceleri ise işte daha yalnızım. İnsanlar beni anlamıyor. Benden başka bir ben daha var. Kendini zincirlemiş, unutmuş bir yerlerde. Orada yalnız ve paslanmış, hiç yaşanmayacak bir aşkın dansı için hazırlanıyor. Gözümü bin bir çeşit zorlukla açıyorum yeni güne. Güneşi envai çeşit küfürle selamlıyorum. Aklımda pasif intihar düşünceleriyle yaşıyorum. Yazdığım ve okuduğum her şiir benden bir haber. Düne kadar sigaralar beni anlardı. Kadehler gülüşürdü. Ben içerdim. Güneş gözümü alır, kamaştırırdı. Ama şimdi bu yerde, kaybettiğim şu dilimlerde, eski bana muhtacım. Kitapların rafında unutulmuş, terk edilmiş kitaplar. Kader yoldaşım olmuşlar. Onları yalnız ben görüyorum. Onları yalnız ben okuyorum. Törpülenmiş gibi tüm duygularım. Fakat zorlasam kendimi, belki hissederim ateşini. Bir dağ başında en dipteki bana bakıyorum. Dilime pelesenk olmuş ölüm. Bir ölüm ki majörlüğü üstünde kaftan. Bir veda ki kimsesiz bir veda. İşte oralarda bir yerlerde gidip gidip geliyor nacizane fikirlerim. Günün birinde taşıyorum. Denizin boğucu akıntısı gibi yaşıyorum. Eskilerde hep gülüyorum. Geleceğim koca evrenden farksız. İpteki cambaz gibi. Ha düştüm, ha düşeceğim.